5, 4, 3, 2, 1, atış serbest. Goal Kings kanalından herkese merhabalar değerli futbol severler. Yeşil takım ve turuncu takımın müthiş maçını izleyeceğiz yine. Su balonu cezalı, yenen takım diğer takıma su balonu fırlatacak. Bakalım kazanan kim olacak? Efe başlıyor. Halil. Adar. Halil attı. Halil. Şimdi Levent girdi araya. Caner kalede dikkatli verdi. Paslayıp kaldım. Efe müthiş bir topun dibine girdi, attı golü. Turuncu takım 1-0 öne geçti. Yeşil takım karşısında Efe'nin şık golüyle. Levent. Levent'ten Ege. Ege. Şimdi Adar aldı topu. Halil güzel bir verkaç. Adar'la Halil arasında Levent giremedi oraya. Adar'ın önüne kalan top. Adar, Halil top istiyor. Adar. Topuk pası kimseye değil. Şimdi Ege kaleciyle karşı karşıya. Ege gidiyor. Ege vurdu. Kaleci Mehmet. Kaleciyle karşı karşıya Ege. Kaçırılmayacak pozisyonu kaçırdı. Şimdi Efe. Efe'den müthiş bir topuk pası. Adar kaleciyle karşı karşıya. Müthiş çıktı iki kişi arasında. Adar vurdu kaleci. Top tekrar Adar'da. Adar. Adar Halil attı topu. Halil sol çaprazda. Deniz girdi araya. Bravo. Halil korneri kullanacak turuncu takımda. Şimdi Deniz. Deniz'e çarpan top tekrar kornere gitti. Halil. Halil attı topu. Şimdi Halil'le top tekrardan. Halil topu güzel çekti topu. Bir çalım denemesi. Deniz girdi araya. Ege. Devam, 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 devam. Hiç şey yok, devam. Şimdi Efe. Ya sarı kart. Faul. Sarı kart. Çift girdin ya. Bildiğin çift girdin. Hızlı kullandı turuncu takım. Şimdi Deniz'e kaldı top. Deniz.
Halil. Halil. Levent'i geçemedi Halil. Ege aldı topu. Levent. Halil güzel ayak koydu. Halil kaleciyle karşı karşıya vurdu. Farklı şekilde dışarı gidiyor. Şimdi Ege'ye geçmedi top. Adar uzaktan güzel vurur. Vurmadı. Şimdi top Efe'de. Efe. Ara pası denedi, olmadı. Ege gidiyor. Ege. Ege sağ çaprazdan güzel vurdu. Farklı şekilde dışarı gidiyor. Şimdi Efe'de. Efe. Ege aldı topu. Ege gidiyor. Ege çizgi üzerinde. Ege vurdu kaleci. Bravo Mehmet. Adar. Adar. Adar vurdu. Korner. Kaleciye çarpan top. Kornere gidiyor. Şimdi Adar. Korneri kullanacak Halil. Halil müthiş çekti. Halil vurdu kaleciye. Adar. Adar vurdu. Ege'ye çarpan top. Efe'nin önünde kaldı. Efe dışarı çıkarttı. Halil de top. Halil. Turuncu takım abluka altına aldı. Yeşil takım kalesine. Şimdi top Ege'de. Ege. Verdi topu Levent'e. Levent. Levent'ten tekrar Ege'ye. Güzel paslaştı orada yeşil takım. Şimdi top geçer mi? Geçmedi. Halil girdi araya. Halil uzaktan vurdu. Olmadı. Haydi. Ege. Şimdi Levent. Levent ara pası denemesi geçmedi. Adar. Adar. Top halen Adar'da. İki kişi arasına girdi. Şimdi Deniz güzel ayak koydu Levent. Levent Deniz'e. Şimdi Deniz. Deniz'den tekrar Levent düşüncesi gerçekleşmedi. Halil girdi araya. Halil. Müthiş bir çalım Halil'den. Halil gidiyor sağ çaprazdan. Tek başına Halil gidiyor. Verdi pasını Efe. Efe'den tekrar Halil'e olmadı. Geldi şimdi Adar'ın önünde kaldı top. Adar'dan Halil'e. Halil. Halil vurdu. Farklı şekilde dışarı gidiyor. Güzel vurdu, olmadı. Levent şık bir çalım Levent. Şimdi verdi pasını Deniz'e. Deniz'den tekrar Levent'e. Top şimdi Ege'de kaldı. Ege'den Deniz'e. Olmadı. Adar. Adar vurdu. Müthiş bir gol. Beklemediğimiz bir anda. Uzaktan vurdu, gol oldu. Turuncu takım Adar'ın müthiş golüyle 2-0 öne geçiyor.
Bravo Efe. Efe. Ada.
Şimdi Adar.
Adar. Halil İbrahim. Halil İbrahim. Mehmet. O Halil İbrahim şık bir çalım attı. Halil İbrahim vurdu. Deniz girdi araya. Halil. Halil'den bir çalım daha. Adar. Şimdi tekrar Halil. Az farklı dışarı. Güzel vurdu, olmadı. Şimdi kaleciden Ege, müthiş bir pas. Mehmet. Bravo Mehmet. Şimdi top Levent'te kaldı. Levent. Deniz. Şimdi güzel bir pas attı Ege. Levent'te kaldı top. Levent. Levent'ten Deniz. Deniz kalecisine döndü. Kaleci uzun oynadı. İleride Ege top istiyordu. Şimdi Ege kontrol etti. Ege güzel vurur kaleci. Harikalar yaratıyor Mehmet. Bravo. Halil. Bravo Deniz. Deniz girdi araya. Şimdi top Halil'in önünde kaldı. Halil. Çekti topu aldı. Attığı yerde Deniz var. Faul, faul, faul. Ege, Deniz. Şimdi güzel attı Deniz. Levent'e geçer mi? Mehmet çıktı kalesinden. Mehmet'in kontrolünde top dışarı gidiyor. Mehmet. Kaleci vuruşunu kullanacak Mehmet. Şimdi Adar'da top. Adar Efe'ye bıraktı. Efe'den en geriye. Kalecisi Mehmet'e. Mehmet'ten Adar'a tekrardan. Topu sektirdi orada. Müthiş bir pas Efe'den. Halil kaleciyle karşı karşıya. Caner olmadı ve Halil vurdu, gol oldu. Halil vurdu, gol oldu. Beyler. Beyler devam. Turuncu takım 3. Yeşil takım 0. 4 oldu. Efe vurdu, gol oldu. Hiçbir beklemediğimiz bir esnada. Efe'nin müthiş golüyle turuncu takım 4'e getirdi. Arda arda goller. Kaybeden takım su bombardımanına tutulacak. Bakalım yeşil takım son dakikalarda bir şey yapabilecek mi? Levent. Bir ara pası denemesi geçmedi. Şimdi Efe'de top. Efe. Efe gidiyor çizgi üzerinde. Devam, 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 devam. Devam. Turuncu takım 4-0 yeniyor. Maç bitti beyler.
Abi çok ağlıyor.
Çizgi üzerinde.
Biz aynı anda bırak.
5, 4, 3, 2, 1, atış serbest. <laughs>